Türkiye saatiyle sabah 5 sularında İsrail İran'ı vurmaya başladı. Peki neden? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump 12 Haziran itibariyle bütün görüşmeleri iptal ettiğini, müzakerelerin olmayacağını ve Orta Doğu'dan bütün elçiliklerini geri çekeceğini açıklamıştı. Peki neden? Neden oluyor bu savaş? İsrail İran neden vuruyor? İran yüksek düzeyde zenginleştirilmiş uranyum stoklarını arttırmaya devam ettiği için İsrail buna bir önlem almak için kamuoyusal bir boşluk yapmaya çalıştı. Ama baktı ki hiçbir şey değişmiyor. Herkes kendi yolundan devam ediyor. Herkes kendi bildiğini okumaya devam ediyor. O zaman da İsrail'de ben de kendi işimi kendim görerim diyerek İran'ı fütursuzca vurmaya başladı. Sabah 5'te başlayan saldırı saat 3 itibariyle 79 ölü, 389 yaralıyla devam ediyor. Tabii ki de bu oranlar İran'dan. Bakalım İran intikam bayrağını geri açtı. Acaba ne yapacak? Ayrıca ekonomiye de zararı büyük. Görmüş olduğunuz gibi BIST 9600'den 9200 dolarlara kadar düştü. Ons ise 3500 doları zorluyor. Dünya ekonomisine zararı çok büyük ve Bitcoin'de de inanılmaz bir düşüş var. Bakalım Büyük İsrail projesi Türkiye'yi ne zaman vuracak veya vuracak mı? Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.